Batman Gastronomi ve Kültür Sanat Festivali yüz yılın aşı bin yılın kardeşliği mottosuyla kapılarını ziyaretçilerine açtı. yedi bölge ve seksen bir ilden geleneksel lezzetleri bir araya getiren etkinliğe günde altmış beş bin insan ziyaret ediyor. Festival süresince her gün farklı bir bölgenin yöresel yemeği ile Batman ve ilçelerine ait yerel lezzetler ziyaretçilere ücretsiz ikram ediliyor. Fuarda söyleşi, yarışma ve sergi gibi birçok etkinliğinde gerçekleşeceği Batman Gastronomi ve Kültür Sanat Festivali'nde Batmanlı minikler için de festival alanında bir çocuk sokağı oluşturuldu. Batman'ın çok özel sokak lezzetleri ve yaklaşık yüz otuz stand fuar alanında yer aldığını söyleyen Batman Belediye Başkan Yardımcısı Metin Gürbüz şunları söyledi.
Tüm ilçelerimizde başlattığımız bir gastronomi ve kültür sanat festivali e, başlatmıştık. E, her beş ilçemizde tamamladık. E, Batman'da bu hafta bunun e, finalini yapmak istedik. E, yüzüncü yılda e, yüz yılın aşı, bin yılın kardeşliği mottosuyla e, bir organizasyon tertip ettik. İlk gün e, dünyaca ünlü şefimiz e, Ebru Hanım geldi burada bütün bölgelerimizden e, yöresel coğrafi işaretli ürünlerimizle bize bir aş, çorba pişirdi. E, vatandaşlarımıza bu çorbamızı dağıttık. E, yüz yıldır beraber yaşadığımızı, bin yıldır kardeşçe yaşadığımızı e, tekrar e, tüm e, paydaşlarımıza anlatmaya çalıştık. Ülkenin yedi bölgesinden e, lezzetlerimiz var alanımızda. İlçelerimizin standları var. Kadın kooperatiflerimiz var. Sokak lezzetlerimiz var. Batman'ın çok özel sokak lezzetleri var. Onlar burada stand açtılar. Alanımızda yaklaşık yüz otuz stand var şu anda. E, bu standlarda gün boyunca hafta içi sabah dokuzdan akşam dokuza, hafta sonu da sabah ondan akşam ona vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz.